Değerli arkadaşlar, yeni bir dersle yeniden birlikteyiz. Bugünkü dersimizde 9. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinin 4. ünitesi Gençlik ve Değerler konusuna giriş yapacağız. Değer dediğimiz şey nedir? Değerler nereden gelmiştir? Değerlerin toplumsal hayattaki rolü nedir? Ve değerlerin oluşumunda dinin etkisine bakacağız. İlk konumuz değerler ve değerlerin kaynağı. Kıymetli arkadaşlar, unutmayalım ki bir toplumu, milleti diğer toplumlardan ayıran en önemli faktör değerlerdir arkadaşlar. Toplumlar birbirlerinden değerleriyle ayrışırlar. Ülke sınırları bir arada yaşama hukukunu gerektirir ama aslında farklılıklarımız ülke sınırlarının ötesinde olan bir durumdur. Değerler bir milleti diğerlerinden ayıran en önemli faktör. Kullanılan dilin, coğrafyanın, hakim olan dinin elbette değerler üzerinde etkisi vardır. Ama toplumları birbirinden kesin kez ayıran şey aslında değerlerdir. Değerler, bireylerin benimseyip uyguladıkları düşünce, davranış ve kurallara denilir. İdeal ve arzu edilen davranış biçimlerini ifade eden üst düzey kavramdır değerler. Bireylere iyi ve kötü davranışlar noktasında yol gösteren en genel ilkedir. Değerler, söz, tutum ve davranışlara iyi, kötü, güzel, çirkin, doğru, yanlış gibi kıymet biçmektir. Tabii bu kıymeti biçince neye göre kıymet biçiyoruz? Bununla alakalı gerekli altyapıdan da bahsetmemiz gerekiyor. İçinde yaşadığımız toplum, doğup büyüdüğümüz aile, gördüğümüz eğitim öğretim, yaşadığımız çevre, arkadaşlarımız, iletişim, etkileşim, okuduğumuz kitaplar, izlediğimiz filmler, belgeseller vesaire her şey aslında işin içinde etkidir. Ama bu değer yargılarımızı belirlerken bakın Farabi'nin şöyle bir yaklaşımı var. Dikkat çekici olduğu için buraya aldım. Değerlerin oluşumunu mutlulukla açıklıyor Farabi. Diyor ki toplumların benimsediği tüm değerler kişilerin yapmaktan ve yapılmasından mutlu olduğu şeylerdir. Bir şeyin yapılmasından mutluysak o şeye değer biçiyoruz ve bizim için kıymetli oluyor. Kıymetli olan şeyin de aşılmasını istemiyoruz. İhmal edilmesini de istemiyoruz. Değerler bazı şeyleri yapmayı, bazı şeyleri de yapmamayı gerektirir. Bu içinde yaşadığımız toplumu bir arada tutan en önemli faktördür. Elbette değerlerin kişisel yönü de olabilir. Ancak daha üst olan şey aslında toplumsal değerlerdir. Biz değerler derken genelde toplumsal değerleri ele alırız. Elbette kitap, film veya eşya gibi şeylere değer biçerken kişisel yaklaşımlarımız devreye girer ve bunlar ön plana çıkar. Unutulmaması gerekir ki bunlara verilen değerler kişiden kişiye değişir. Ancak adalet, dürüstlük, özgürlük, kardeşlik, yardımlaşma gibi değerler daha toplumsal değerlerdir ve kişiden kişiye çok fazla değişmez. Kişisel yaklaşımlarımız bu durumu çok fazla etkilemez.
Bu tür değerlere üst değerler ya da kök değerler denilir. Kök değerler bir toplumu bir arada tutan en önemli yaklaşımdır. Her toplumda adalet, özgürlük, kardeşlik, yardımlaşma bu tür şeyleri görebiliriz belki ama bunların nasıl gerçekleştiğiyle alakalı çok ciddi farklılıklar söz konusudur. Dünya üzerinde tek bir kanunla adalet yerine geliyor olmuş olsaydı herkes aynı kanunu kullanırdı. Oysa her toplum adalet noktasında kendine hitap etmediği için bazı yaklaşımlar daha farklı karşılıklarla adalet kavramının içini dolduruyor. Aynı şekilde mesela kardeşlik kısmı ya da yardımlaşma kısmı, bunların hepsi toplumdan topluma değişen şeylerdir. Ayrıca bir diğer husus, dinin öğütlediği adalet, doğruluk, infak, paylaşmak ve diğerkamlık, bunları italik yazdık ki üzerine biraz değinelim. İnfak, yardımda bulunmak demek, Allah rızası için karşılığını Allah'tan bekleyerek bir şeyi bağışlamak demektir. İnfak kültürünün yaygınlaşması, yardımlaşmanın farklı bir boyutunu bize gösterir. Diğerkamlık ise, buna diğergamlık da denilebilir. Kendinden önce başkasını düşünmek demek. Kendinden önce başkasına. Bir şeye senin de ihtiyacın var, başkasının da ihtiyacı var. Ben değil de sen bu ihtiyacını karşıla deyip önceliği karşıdakine vermek. Kendi nefsini diğerinin önünde tutmamaktır diğerkamlık. Toplumsal değerler, bu üst ve kök değerler kendiliğinden oluşmaz. Daha doğrusu kendiliğinden oluşmaz derken böyle bir anda gerçekleşmez. Çok daha uzun sürelere ihtiyaç vardır. Fertlerin benimsemesiyle organik bir şekilde oluşur. Öyle dışarıdan hemen ithal edilen yahut daha dün ortaya çıkardığımız bir şeyi değer olarak kabul edemeyiz. Bir şeyin bizim için hoşumuza gidiyor olması ve yapmaktan mutluluk duyduğumuz, yerine getirmekten mutluluk duyduğumuz bir şeyi hemen toplumsal değer olarak atfedemeyiz. Böyle bir anda ortaya çıkması ya da bir iki kişinin kabul etmesiyle gerçekleşebilecek bir şey değildir. Değerler, ahlak, din, sanat, siyaset, ekonomik gibi konulara göre de ele alınabilir, sınıflandırılabilir. Ahlaki açıdan iyi kötü deriz mesela. Dini açıdan helal haram kavramları devreye girer. Sanatsal açıdan güzel çirkin, ekonomik olarak üretmek, dürüstlük, emek gibi kavramlar çalışma anlamındaki ekonomik hayattaki değerlerimizi ifade etmek için bu kelimeleri kullanabiliriz. Kişilerin değerleri ilk olarak ailede başlar. Ailenin inançları, düşünce ve davranışları değerler yargılarının temelini oluşturur. İlerleyen süreçte aldığı eğitim, tanıdığı kişiler, sosyal çevre ve edindiği tecrübeler değer yargılarını şekillendirir.
İnsan doğduktan sonra etrafındakileri tanımaya başlar. İlk bilgilerimizi öğrendiğimiz yer ailedir. Ailenin yaklaşımları, ailenin kendi içerisindeki tutarlı durumları kişiye değerlerle alakalı bazı bilgiler verir. Demek ki bunu böyle yapmalıymışım bilgisiyle yetişiriz biz. Neye iyi denileceğini, neye kötü denileceğini ailede öğrenmeye başlarız. Ancak aile bunun için yeterli olmaz. Ardından aldığımız eğitim devreye girer. Tanıdığımız kişiler, arkadaşlarımız. Birlikteyken ne yapıyoruz arkadaşlarımızla, akrabalarımızla, sosyal çevremizle? Bütün bunlar aslında bize hayat tecrübesi olarak yansıyor. Neyin iyi, neyin kötü olduğuyla alakalı bize bazı bilgiler veriyor. Ve bizler bunları kanıksadığımız zaman, benimsediğimiz zaman neyi nasıl yapmalıyım sorusunun cevabını vermeye başlıyoruz. Bunların hepsi kişinin değer yargılarını oluşturuyor. Devam edelim. Değerler insan davranışlarının şekillenmesine ve toplumun kendi varlığını korumasına etki eder. Her toplumun kendine has değerleri vardır. Adalet, sevgi, saygı, doğruluk, yardımlaşma gibi değerler tüm toplumlarda var olsa da bu değerlerin içeriğinde değişiklikler olabilir. Dersin başında da değinmiştik buna. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Bu değerlerin hepsi diğer toplumlarda da olabilir. Bu değerlerin nasıl uygulandığı noktasında içeriğinde değişiklikler olabilir. Hepimiz biliyoruz ki belli başlı değerlerle toplumlar birbirinden ayrılıyor. Klasik ayrımlar vardır şöyle işte Doğu toplumları daha duygusalken Batı toplumları daha rasyoneldir falan diye mesela. Elbette buradaki duygusallık, rasyonellik bunlar bir takım eksiklikleri göstermez. Hani bir toplumun diğerinden daha eksik olduğunu biz burada göremeyiz. Böyle düşünüyorsak eğer hata yapıyoruz. Bu sadece hangi konuları nasıl değerlendirdiğimizle alakalıdır. Ya da biraz daha somutlaştıralım mesela. Bayrak bizim için kutsaldır. Bayrağı yerde düşünemeyiz. Bayrağın üstüne basılamaz. Bayrak yere düştüyse 3 kere öpüp başımıza koyarız. Ama siz bu değerleri diğer toplumlarda görmeniz mümkün değildir. Bu bizim kültürümüze has bir şeydir ve bizi rahatsız eder. Bu yapılmadığında rahatsız oluruz. Yapıldığında mutlu oluruz. Bayrağı her zaman göklerde görmek isteriz. Ama bu bizim düşüncemizdir ve uygulamaktan da oldukça mutlu oluruz. Gurur duyarız, onurlanırız. Örnekleri çoğaltabiliriz. Vatan kavramının içini nasıl doldurduğumuzla alakalı mesela. Her toplumda aynı yaklaşımı göremeyiz. Milli değerlerimiz, dini değerlerimiz de öyledir mesela. Kur'an-ı Kerim'in yerde olmasını düşünemeyiz biz. Bu Müslümanlıkla alakalı bir durum da değildir. Evet, Kur'an-ı Kerim bizim kutsal kitabımızdır ama kutsal kabul ettiğimiz şey yerde olamaz. Az önce bayrak örneğini vermiştim mesela. Kur'an-ı Kerim de yerde olamaz, düşerse öperiz 3 kere alnımıza koyarız. Bulunması gereken minimum yeri bel hizası olarak nitelendiririz. Aşağıda olmasını kabul edemeyiz çünkü. Bizi rahatsız eder. Ama aynı dini paylaştığımız diğer toplumlarda aynı hassasiyeti göremezsiniz mesela. Kur'an-ı Kerim'in yerde olmasından rahatsız olmazlar. Bu doğrudur yanlıştır demiyorum bakın. Bu bizi biz yapan temel değerler. Bizde yanlıştır, bunu yapman hakarettir. Kur'an-ı Kerim'in yerde olması, bayrağın yerde olması, üzerine basman.
Bunların hepsi hakaret içerir. Kutsal olan şeye hakaret. Bu anlamda hatırlarsanız dersin başında hani toplumların, milletlerin birbirinden sınırlarla, konuştukları dillerle, hakim olan mevcut din ile alakasının olmadığını söylemiştim. Toplumları birbirinden ayıran şey değerlerdir. Devam ediyorum değerler konusuna. Değerler konusunu az önce ahlak, din, siyaset, sanat, ekonomik gibi konularla sınıflandırabileceğimizi söylemiştik. Aslında bu değerleri maddi ve manevi olarak da sınıflandırabiliriz. Kültürel, tarihi, bilimsel değerler maddi değerler olarak ifade edilir. Bir topluma ait mimari, sanat, giyim, kuşam bu değerlere örnek olarak gösterilebilir. Bu maddi değerler elle tutulur, gözle görülür değerlerdir. Gelenekler, örf ve adetler, inançlar, nezaket, görgü kuralları ise manevi değerlerdendir. İnsan düşüncesinin ürünü olarak karşımıza çıkarlar ve bunlar soyut kavramlardır. Elle tutulmaz, gözle görülmez. Nezaket ve görgü kuralları birbirimize karşı davranışlarımızı ele alır. İnançlar oldukça kişiseldir zaten. Örf, adet kavramları bizim zihnimizdeki değerleri ifade eder. Örf ve adetlerin uygulanış şekilleri maddiye girebilir. Ama örf ve adetler kavramsal olarak manevi değerlerdir. Manevi değerler daha çok maddi değerlerle gösterilir. Örf ve adetler kavramsal olarak manevi değerdir ama nasıl gösterildiği maddiye girer. Yine nezaket kavramları, birbirimize davranışlarımız kavramsal olarak manevi değerken birbirimize bunu yansıtarak maddileştiririz aslında. Ya da inanç kısmında tarihi kültürel yaklaşımımızı bir araya getirdiğimizde karşımıza maddi olarak çıkan Süleymaniye Camii, Topkapı Sarayı, bayrak, vatan gibi değerler maddi değerler olmuş olsa da bunlara yüklediğimiz anlamlar manevi değerlerdir. Az önce örneğini vermeye çalışmıştık mesela kutsal olan şeyin toplumdan topluma değişebileceğini. Bu değişmesinin sebebi o değere yüklemiş olduğumuz manevi anlam. Burada farklılaşıyoruz. Birkaç örnek yazmaya çalıştım. Kişinin geleneklerine göre hareket etmesi kavramı aslında manevidir. Duygu ve düşüncelerinin toplumsal hayata yansıması da manevi bir değerdir. Toplumların kendi kültürüne ait mimari yapıları maddi değerdir. Çünkü somutlaşmış olarak karşımıza çıkar. Bakın burada duygu düşüncelerin hayata yansıması yine duygu düşünce boyutunda oluyor. Yaptığımız eylemlere yüklediğimiz anlamlar, aynı eylemlere farklı anlamlar yükleyebiliyoruz. O anlamda düşünce boyutundaki yaklaşımlarımıza manevi değer diyoruz. Ama burada oldukça somut bir şey karşımıza çıkıyor. Mesela yardımlaşma kavramını öksüz, yetim ve yoksullara sahip çıkmak olarak da gösterebiliriz. Bu anlamda bu değer maddi değer olmasına rağmen manevi bir değerdir de aynı şekilde.
İnançlara bağlı bir şekilde yaşamak yine manevi bir değerdir. Geçiyorum arkadaşlar. Değerlerin oluşumunda dinin etkisi. Toplumun değerler sisteminin oluşmasında en büyük etken hakim olan dindir. Hakim olan din yoksa eğer, burada kültürel ve tarihi geçmiş pastadaki en büyük paya sahip olacaktır. Hakim olan din yoksa da kişisel inançlarımız değer yargılarımıza etki edecektir. Herhangi bir şeye inanmamak ya da sekülerizm, materyalizm, nihilizm mesela, bunlar da aslında bizim değerlerimizi şekillendirecek ve etki edecek şeylerdir. Yani pastadaki en büyük pay dedik ama din yoksa da inançlar yine devreye giriyor. Dinler hayat tarzı, düşünce, ahlak, diğer canlılara ve varlığa bakış açısı gibi pek çok konuya dokunurlar. Dolayısıyla dinler insanların düşüncelerini etki ederler ve değerlerini de şekillendirirler. Dinin ahlaki değerleri etkilemesinin temel nedeni insanları iyiye, doğruya, adalete, huzur ve mutluluğa davet etmesidir. İnsanlar mutlu oldukları şeyleri benimserler. Farabi'nin yaklaşımından bahsetmiştik mesela. Dini ilkeleri benimseyen kişi öksüz, yetim ve kimsesizlerin ihtiyaçlarını karşılamak, komşularla iyi ilişkiler kurmak, misafirlere ikramda bulunmak, adalet, akrabaya yardım, infak, diğerkamlık, az önce bahsetmiştik diğerkamlığın ne olduğunu. Bunun İslami literatürdeki karşılığı isardır arkadaşlar. Kendinden önce başkasını düşünmek demek. Bu gibi değerlere hayatında yer verir. Ayette bize diyor ki Allah size insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emreder. Hatta başka bir ayette mealen bir topluma yakın hissetmeniz sizi yanlışa düşürmesin gibi bir ifade vardı. Onu da buraya alsaydım tam metnini okurdum arkadaşlar. Ayrıca sadakayı cariye kavramı da insanları hayırlı eserler bırakmaya teşvik etmiştir. Sadaka-i cariyeden daha önce bahsetmiştik. İnsanların istifade edebileceği eserler bırakmaktı. Namazların ferdi olarak kılınmasındansa cemaatle kılınmasının sevabının daha fazla olması toplumsal birlik ve beraberliğin önemini en iyi şekilde vurgular. Yine birlik beraberlikle alakalı hac ibadeti, bayramlarımız, dinin toplumların değerleri üzerindeki etkisini görebiliyoruz. Hazreti Peygamber bir hadisinde mizana konan ameller arasında güzel ahlaktan daha ağır gelecek hiçbir şey yoktur buyurur. Geçiyoruz. Son olarak Hucurat Suresi 11 ve 12. ayetler karşımıza çıkıyor. Ayetlerde bize pek çok mesaj veriyor. Diyor ki, ey müminler! Bir topluluk diğer bir topluluğa alaya almasın. Belki de onlar kendilerinden daha iyidirler. Kadınlar da kadınları alaya almasınlar. Belki onlar kendilerinden daha iyidirler.
Kendi kendinizi ayıplamayın. Birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın. İmandan sonra fasıklık ne kötü bir isimdir. Fasık, günah işleyen kimse demektir arkadaşlar ve bu günahta ısrar eden biraz da. Kim tövbe etmezse işte onlar zalimlerdir. Bir hata yapmış olabiliriz ama bu hatayı fark edip geri adım atmamız, bir daha yanlışa düşmemek için çalışmamız gerekir. Ey iman edenler! Zannın çoğundan kaçının. Zan, hakkında tam olarak bilgi sahibi olmadığımız konular. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Birbirinizin kusurlarını araştırmayın. Biriniz diğerinin arkasından çekiştirmesin. Hangi biriniz ölmüş kardeşinin etini yemekten hoşlanır? İşte bundan tiksindiniz. O halde Allah'tan korkun. Şüphesiz Allah tövbeyi çok kabul edendir, çok esirgeyicidir. Diyelim, bugünkü dersimizi burada tamamlayalım. Bir sonraki dersimizde değerlerin oluşumunda örf ve adetlerin etkisi ve gençlerin kişilik gelişiminde değerlerin yeri ve önemi konularını ele alacağız. Sonraki dersimizde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.